Döviz ve altın kurunda yaşanan hareketlilik sürerken, ünlü ekonomist İslam Memiş'ten dikkat çeken bir uyarı geldi. Memiş, dolar kurunun düşeceği seviyeyi açıkladı. Merkez Bankası'nın faizleri artıracağını açıklayan Memiş, Borsa İstanbul yatırımcısı için altı bin rakamını verdi. Dolar kurunun düşeceği seviyeyi açıklayan Memiş, elinde dolar bulunduranlara seslendi ve euro tavsiyesi verdi. İslam Memiş YouTube kanalında yayınladığı videoda, söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizerek şu açıklamada bulundu. Amerika Merkez Bankası Fed dün akşam saat yirmi birde faiz kararını açıkladı. Sabit bıraktı. on beş ay aradan sonra ve Fed Başkanı Powell'dan şahin tonda bir açıklama bekliyordum. Şahin tonda bir açıklama yaptı. Kapıları açık bıraktı. Yine bu yıl sonuna kadar Amerika Merkez Bankası Fed'in faizlerde bir değişiklikte gitmeyeceğini tahmin ediyorum. Dolar kururu yirmi üç virgül altmış yedi lira seviyesinde. Dolar kurunda da yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Yine önümüzdeki haftaya kilitlendik. Önümüzdeki haftaya kadar tekrar bu güçlü duruşunu koruyan bir dolar Türk lirası kuru karşımızda olabilir. Faiz artırımı beklediğim için bu tarafta da bir geri çekilmenin mümkün olabileceğini tahmin ediyorum. Özellikle dolar Türk lirası kurunda beklentimde yirmi iki devamında yirmi bir virgül seksen lira seviyesine kadar bir düşüşü de öngördüm. Dün yine size sosyal medya hesaplarından paylaştım. Bu öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Zaten yirmi üç virgül on iki seviyesinden çıkış yapmıştım. Avro Türk Lirası kuru yirmi beş virgül altmış yedi lira seviyesinde, Euro dolar paritesi bir virgül sıfır sekiz seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Burada tekrar kısa vadede bir virgül sıfır sekiz seviyesinin altını test ediyor. Oradan tekrar çıkıyor. Yine bu yaz için Euro dolar paritesinde bir virgül on beş seviyesini beklemeye devam ediyoruz. Yol haritamızda bir değişiklik yok. Kendisi isabetli tahminleriyle ün yapmış bir isim. iki bin yirmi bir yılına götürelim sizleri. O zaman yaptığı dört tahminin hepsi de gerçekleşmişti. O zaman altın için beş yüz, altı yüz, sekiz yüz elli ve son olarak bin seviyelerinin geleceğini söylemişti. Yaptığı tahminlerin hepsinde de ilgili rakamların gerçekleştiğini ve hatta geride kaldığını net bir şekilde görüyoruz. Şimdi ise bambaşka bir tahmin geldi. Altın fiyatının tetikleyicilerinin ons ve dolar olduğunu hepimiz biliyoruz. Haluk Özdil bu noktada Türkiye gerçeklerine vurgu yapıyor. Yeni yönetimden bahsediyor. Yani Mehmet Şimşek'ten. Özdil faiz artışına yönelik olarak henüz net bir ışık alamadığını ifade ediyor. Bu nedenle altının kendisi için favori olduğunu vurguluyor.
Diğer taraftan gram altının çok önemli olduğunun altını çizen Özdil'e göre altının iniş çıkışlarından rant edinen bir kesim var Türkiye'de. İsabetli tahminleri sonrasında bir tahminde daha bulunan Özdil, gram altın için bin beş yüz seviyesine vurgu yaptığını söylüyor. O seviyelerin artık geride kaldığının altını çizen Özdil için yeni seviyeler söz konusu. Özdil'e göre gram altın Eylül ayına kadar bin yedi yüz Türk Lirası seviyesini görecek. Üstelik bu noktada net bir tarihte veriyor Özdil. yirmi Eylül'den sonra diyor. Peki, bu noktada yıl sonu ne olur acaba altın fiyatı diye aklımıza geliyor. O sorunun cevabını da veriyor Özdil. Buna göre altın fiyatı yılın sonunda iki bin T L'yi görecek. Özdil'in yaptığı tahminin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini açıkçası sorgulamıyoruz. Zira geçmişte şu rakamlar olacak deyip de hepimizin, yok canım daha neler dediğimiz rakamlar görüldü bile. Bu nedenle Özdil'in tahminlerinin gerçekleşeceğini kendi adıma net bir şekilde söyleyebilirim. Diğer taraftan yukarıda da belirttiğim üzere altın fiyatında onsun tetikleyici olma durumu sarı metalin fiyatına etki edeceği için yukarı yönlü tahminlerin gerçekleşmesi mümkün. A N Z analistleri de yılın sonunda altın için beklentilerinin iki bin yüz dolar seviyeleri olduğunu belirtmişlerdi. Buna göre iki bin yüz dolar seviyesi altının ons fiyatında yaklaşık olarak yüzde onluk bir fiyat artışı anlamına geliyor. Bana öyle geliyor ki, Özdil'in tahminleri gerçekleşince daha çok haberini de yapmış olacağız. O zaman da yeni altın seviyeleri belirleyeceğiz. A N Z Bank ekonomistleri altın fiyatları için beklentilerini açıkladılar. Analistlere göre Fed'in önümüzdeki toplantıda faiz artışına ara verme olasılığı arttı. Ancak güçlü ekonomik faaliyet Fed'in kısa vadede şahin kalacağını gösteriyor. Bu durum altın fiyatları için konsolide anlamına geliyor. Bununla birlikte, Fed nihayetinde orta ve uzun vadede yapısal bir destek sunacak. Buna göre artış döngüsünü iki bin yirmi üçün ikinci yarısında sona erdirecek. Ayrıca doların düşüş trendine devam etme ihtimali de başka bir destek olacak. A N Z Bank ekonomistleri altın fiyatları için son düşüşün yeni alımları teşvik edeceğine inanıyorlar. Ayrıca bunun da muhtemelen zayıf spekülatif pozisyonlanmayla destekleneceğine vurgu yapıyorlar. A N Z Bank ekonomistlerinin altın fiyatları için yılın sonundaki beklentisi iki bin yüz dolar seviyesi. Altın fiyatları için beklentiler olumlu yönde. Diğer taraftan Stonewall Advisors C E O'su ve kurucusu ve Why America Matters kitabının yazarı Michael Wilkerson'a göre hükümet Amerikan halkını enflasyon konusunda gazlıyor. The Case for a New Exceptionalism kitabının yazarı Michael Wilkerson, Çalışma İstatistikleri Bürosu'nun tüketici fiyat endeksinin enflasyonu doğru bir şekilde yansıtmadığını iddia ediyor.
Wilkerson, enflasyon, gıda, elektrik, yükseköğrenim ve tıbbi bakım gibi temel kategorilerde TÜFE verilerinin gösterdiğinin iki ila üç katı arasında seyrediyor, açıklaması yapıyor. Wilkerson, finans ve danışmanlık alanında yirmi yılı aşkın bir deneyime sahip. Tezini desteklemek için Brookings Enstitüsü ve PricewaterhouseCoopers, P W C gibi hükümet dışı kaynaklardan elde edilen verileri kullanıyor. Örneğin, resmi TÜFE verileri sağlık hizmetleri maliyetlerinin son on yılda yılda yüzde iki virgül altı arttığını gösteriyor. Diğer taraftan, P W C iki bin altıdan bu yana yılda yüzde yedi virgül altı arttığını öne sürüyor. Wilkerson'ın yorumları, Nisan ayında yüzde dört virgül dokuz olan yıllık enflasyonun Mayıs iki bin yirmi üçte yüzde dört olarak gerçekleştiğini ve Haziran iki bin yirmi ikideki yüzde dokuz, birlik son zirvenin oldukça altında olduğunu bildiren son TÜFE açıklamasının ardından geldi. Wilkerson, TÜFE ile ölçülen enflasyonun iki bin yirmi üç yılı sonunda yüzde on ikiye kadar ulaşabileceğini tahmin ediyor. Ayrıca bunun hem parasal hem de arz yönlü olgulardan kaynaklandığını vurguluyor. Diğer taraftan özellikle de petrol fiyatlarındaki şoklardan kaynaklanacağı da iddiaları arasında. Bu durum elbette altın fiyatları için de yorum yapmasını sağlıyor. Suudi Arabistan petrol üretimini günde bir milyon varil azaltmayı planlıyor. Küresel ham petrol üretiminin yüzde kırkını gerçekleştiren Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün, OPEC, diğer üyeleri de iki bin yirmi dört yılına kadar üretimi kısmayı planladıklarını açıkladılar. Wilkerson, bu durumun BRICS ittifakının, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika, artan etkisiyle birleştiğinde petrol fiyatları üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşturabileceğini söyledi. Wilkerson, BRICS ittifakının dostça davranma havasında olmadığını belirtiyor. Ayrıca bizim değil, kendi çıkarlarına uygun kararlar alacaklarını da sözlerine ekliyor. Peki bunun altın fiyatları için anlamı ne? BRICS, Rusya'nın Ukrayna ile savaşının ardından doların silah olarak kullanılmasından sonra daha fazla ikili ticaret anlaşması müzakere etti. Yakın zamanda BRICS'e katılmaya ilgi duyduğunu ifade eden Pakistan hamle yaptı. Buna göre, Rusya'dan Çin yuanı ile ödenen indirimli petrol satın aldı. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi daha fazla enflasyonun yanı sıra potansiyel bir resesyonla karşı karşıya. Buna göre daha fazla banka iflası olasılığı var. Bununla ilgili Wilkerson, yıldızların altın için aynı hizaya geldiğini iddia etti. Wilkerson altın fiyatları için uzun vadede güçlü performans bekliyor. Wilkerson, eğer benim hipotezime sadık kalırsanız, sonbahardan itibaren enerjide bir miktar hareket ve enflasyonda bir miktar hareket göreceğiz. O zaman evet, bence yıl sonuna kadar altını iki bin doların üzerinde görebileceğimiz makul bir senaryo var, ifadesini kullanıyor.